Nasıl bu çocuğu? Nasıl biliyorsun sen oradan geleceğim ya? Abi adamların bekleyişi var. Kafayı yedi bu abi. Vallahi helal olsun ya. Ben çözemedim bu işi ya. Nasıl bu kadar iyi arkama geliyorsun hemen ya? Aha.
Friendly U A V online.
Aha, oha, oha.
Friendly care package on the way.
Abi bunu anlamıyorum ben. Vallahi anlamıyorum ya. Ya bu kadar olamaz ya. Vallahi olamaz ya. Yiğitliğe bak ya. Abi adamların bombasını yiyorum durmadan ya. Çıldıracağım ya.
Friendly U A V on station.
Nasıl bu çocuğusun sen biliyor musun? Ben anlamadım. Vallahi anlamadım birader. Adam bir bomba atıyor. Hep bana denk geliyor. Herifin oynayışını bir çözemedim ya. Bak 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 bak. Bak. Bak bak gene yedim. Bak. Ver an bomba yiyorum bak. Ver an bomba yiyorum orası çocuğundan.
Enemy U A V active. We secured the lead. Hostiles deployed a Mosquito. Taking the lead.
Yok abi çok dengesizler ya. Ben böyle bir şey görmedim bak.
The enemy's taken the lead.
Hostile cluster mine detected. We secured the lead.
Ah, cluster mayını da koydu orospu çocuğu. Yok geçirtmiyorlar ya. Bir şekilde her yeri tutuyorlar. Orada orada. Bak yerimizi belli ettiler.
Nine R. I M S is online. The mission is half complete. Stay sharp. Mission time is half complete. Secure the victory. Hostile U A V in the area.
Orada orada kaç kaç kaç. Nerede? Arkamdan. Onu da aldım.
We've lost the lead.
Allah bala bak. Allah belanı versin. Mayını geç attım. Vallahi mayından geçti. Ayı öldü abi. Sıçtım sıçtım az önce.
U A V online.
Otur al otur. Çıkanı indirdim, geleni indirdim. Gelsene gelsene. Çıkar çıkar ağzını çıkar.
Friendly U A V on station.
Orospu çocuklara bak.
Don't let them regain it.
Al bir daha mayın geldi. Allah belanı versin. Al bu kadar da oturaklı gelemezsin ya. Bu kadar da oturaklı gelemezsin ya. Lan hemen gördü be. Hadi güle güle.
One minute remaining.
Hadi güle güle. <laughs> Bir gör var ya, bir gör. Oraya bir gitti. Çat çat vurdum hepsini bak. Buradakileri aldım. Baba beni gördü salak baba bak. Ben yer miyim lan onu? Hadi güle güle. Şu deminki adamdaki silahı aktif etmeye çalışıyorum da. Onu, onu hani dırt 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 ateş ediyor diye. O, o var elimde de yanına da pompalıyı